Bugün 13 Nisan. Yükünüz ağırsa. Yükünü Rab'be bırak. Mezmurlar 55:22'de böyle yazar. Taşımamızın doğru olduğu yükler ile taşımamızın yanlış olduğu yükler arasındaki farkı kavramalıyız. Asla günah ve şüphe yüklerini taşımamalıyız. Ama bazı yükler Tanrı tarafından verilmiştir ve Tanrı'nın bu yükleri kaldırmaya niyeti yoktur. Tanrı bu yükleri kendisine sunmamızı, yani bize verdiği yükleri ona bırakmamızı ister. Eğer Tanrı'ya hizmet etmek ve onun işini yapmak için çalışıyorsak ama onunla ilişki kurmuyorsak hissettiğimiz sorumluluk duygusu taşınamayacak kadar çok olacak ve bu duygunun altında ezileceğiz. Fakat üzerimize koyduğu yükleri Tanrı'ya sunarsak büyük sorumluluk hissini O alacak ve her şey onun varlığıyla değişecektir. Pek çok hizmetkar Tanrı'ya büyük bir cesaretle ve doğru bir motivasyonla hizmet etmek üzere yola çıkmıştır. Fakat İsa Mesih'le hiçbir samimi ilişkileri yoktur. Onlar çok geçmeden bitkin düşeceklerdir. Taşıdıkları yükle nasıl baş edeceklerini bilemiyorlar. Ve bu hayatlarına bıkkınlık getiriyor. İnsanlar bunu görüp harika bir başlangıcı olan bir şeydi ama ne hazin bir son diyecekler. Yükünü Rab'be bırak. Hepsini kendin taşımaya çalışıyorsun. Ama yükün bir ucunu da Tanrı'nın almasına izin vermen gerekiyor. Yeşaya 9:6'da şöyle der. Yönetim onun omuzlarında olacak. Amin. Tanrı üzerinize ne yük koyuyorsa hepsini ona teslim edin. Bir kenara atmayın. Ama Tanrı'ya verin ve kendiniz de taşıyın. Bundan sonra yükünüzün bu birliktelikle hafiflediğini göreceksiniz. Ama hiçbir zaman bu yükten kurtulmaya çalışmayın. Ya Rab, bazı şeyler var ki biz baş edemiyoruz ve bu yükü kendimiz taşımakta inat ediyoruz. Sana güvenmeyi ve bu yükü senin ellerine bırakmayı öğrenebilelim. Amin.